Bir savaş uçağının beyninden evimizdeki o akıllı kahve makinesine kadar her şeye güç veren o küçücük, görünmez elektronik bileşenlerini hiç düşündünüz mü? Bugün Türkiye'de 30 yılı aşkın süredir bu teknolojinin tam kalbinde yer alan ve şimdi de yeni bir yolculuğa çıkan bir şirketi mercek altına alıyoruz. Empa Elektronik.
Evet, elimizde sizin için incelediğimiz oldukça yoğun bir belge yığını var. Halka arz izahnamesi, karmaşık tablolarla dolu bir fiyat tespit raporu ve şirketin gelecek planlarını özetleyen fon kullanım raporu gibi belgeler. Bizim görevimiz de bu yüzlerce sayfa arasından en kritik bilgileri süzerek şirketin ne yaptığını, bu halka arzın arkasındaki matematiği ve en önemlisi bu parayla neyi hedeflediklerini sizin için anlaşılır kılmak.
Aynen öyle. Ve hemen en başta o önemli uyarıyı yapalım. Bu yapacağımız analiz tamamen bize sunduğunuz belgelere dayanıyor ve bilgilendirme amaçlı. Amacımız bir fotoğraf çekmek, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermek değil.
Kesinlikle. Biz sadece belgeler ne söylüyor, satır aralarında ne var onu anlamaya çalışacağız.
O zaman başlayalım. Kim bu Empa Elektronik?
Evet, en temel soru bu.
Benim de ilk merak ettiğim konu bu oldu. Belgelere baktığımda şirketin köklerinin 1982'ye dayandığını gördüm. 1989'dan beri de bu isimle faaliyetteler. Yani karşımızda dün kurulmuş bir girişimden çok sektörde neredeyse 40 yıldır var olan kök salmış bir yapı var.
Bu çok önemli bir nokta çünkü onları basit bir parça satıcısı veya distribütör olarak düşünmemek gerekiyor. Raporlar şirketin kendisini bir teknoloji ve mühendislik firması olarak konumlandırdığını ısrarla vurguluyor.
Yani sadece bileşen tedarik etmiyorlar.
Aynen. Müşterilerine tasarım, Ar-Ge, teknik destek gibi çözümler sunuyorlar. Adeta teknoloji üreten şirketler için bir köprü, bir çözüm ortağı görevi görüyorlar.
Bu ayrım kritik. Yani bir ürünü raftan alıp satmak yerine senin projen ne? Gel ihtiyacına uygun çözümü birlikte geliştirelim diyorlar anladığım kadarıyla.
Tam olarak bu.
Peki bu mühendislik gücünü hangi alanlarda kullanıyorlar? Faaliyet alanları nereler? İşte burası işin ne kadar stratejik olduğunu gösteriyor. Belgelerde 5 ana sektör öne çıkıyor. Birincisi, son yıllarda Türkiye'nin en çok odaklandığı alan uzay, havacılık ve savunma sanayi. Oldukça kritik bir alan.
Kesinlikle. İkincisi endüstriyel elektronik, fabrikalar, otomasyon sistemleri. Üçüncüsü akıllı enerji ve LED aydınlatma. Dördüncüsü, belki de en popüler olanı e-mobilite yani elektrikli araç teknolojileri.
Ve sonuncusu da herhalde evlerimizdeki ürünler.
Evet, son olarak da hepimizin evinde olan beyaz eşya ve küçük ev aletleri.
Neredeyse hayatımızın her alanına dokunan, yüksek teknolojili ve büyüme potansiyeli olan sektörler.
Peki bu çeşitliliğin finansal bir yansıması var mı? Mesela paranın asıl geldiği yer neresi?
Kesinlikle var. İzahnamedeki finansal tablolara baktığımızda satışların %60'ından fazlasının yarı iletkenler kaleminden geldiğini görüyoruz.
%60, yani asıl odak noktası orası.
Net bir şekilde bu şirketin asıl uzmanlığının bu yüksek teknoloji ürünlerinde olduğunu ortaya koyuyor. Onu da yaklaşık %20 ile elektromekanik bileşenler takip ediyor. Yani evet, farklı sektörlere hizmet verseler de işin kalbinde her zaman o karmaşık ve kritik yarı iletkenler var. Tamam, resim netleşiyor. Köklü, mühendislik odaklı ve yüksek teknolojiye odaklanmış bir firma. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği konuya, halka arzın kendisine, yani rakamlara. Bir şirket bu yola çıktığında hissesi kaç para olacak, şirketin ne kadarı satılacak gibi sorular havada uçuşur. Fiyat tespit raporu bu konuda bize ne anlatıyor? Rakamları en anlaşılır haliyle özetleyelim. HalkaArz büyüklüğü, yani bu işlemden toplanması hedeflenen toplam para 836 milyon TL olarak belirlenmiş.
836 milyon.
Evet, bu paraya karşılık şirketin %22,35'i halka açılıyor. Yani arzdan sonra şirketin bu kadarlık bir kısmı borsada işlem görmeye başlayacak.
Peki hisse başına fiyat?
Her bir hisse için belirlenen fiyatsa 22,00 TL. Raporda gözüme çarpan bir de halka arz iskontosu kavramı var ve oranı da oldukça yüksek. %36,01. Bu kulağa yatırımcı için iyi bir şey gibi geliyor ama tam olarak ne anlama geliyor?
Bu işin en ilginç noktalarından biri. Şöyle söyleyeyim, değerleme uzmanlarının çeşitli metotlarla bizce bu şirketin hissenin adil değeri 100 TL olmalı dediği bir senaryoda halka arzda bu hissenin yatırımcıya yaklaşık 64 TL'den sunulması demek.
Yani teorik değere göre ciddi bir indirim yapılıyor.
Aynen %36'lık bir indirim. Genellikle halka arzı olan talebi arttırmak için kullanılan bir yöntemdir.
Peki bu %36'lık oran normal mi? Yani bu cömert bir indirim mi yoksa sektör standardı mı?
Açıkçası son dönemdeki teknoloji halka arzlarına kıyasla bu oldukça cömert bir oran.
Bu durum şirketin yatırımcıyı masaya çekmek için ne kadar istekli olduğunu gösteriyor. Bir yandan bu bir fırsat olarak okunabilirken, diğer yandan da acaba belirlenen teorik değer konusunda biraz fazla mı iyimserdik sorusunu da akla getiriyor. Bu yatırımcının kendi değerlendirmesi gereken bir denge.
Anladım. Peki bu bahsettiğin teorik değere nasıl ulaşılıyor? Yani bu bir varsayım değil, bir matematiğe dayanmalı. Rapor bu konuda ne diyor?
Elbette. Raporda bu süreç detaylıca anlatılıyor ve iki ana yöntem kullanılmış. Birincisi, finans dünyasının klasiği olan indirgenmiş nakit akımları yöntemi.
O ne demek oluyor?
Bu, en basit tabiriyle şirketin gelecekte yaratması beklenen tüm paranın bugünkü değerini hesaplamaya çalışır. Bir nevi şirketin gelecek potansiyelini bugünden fiyatlandırma çabası.
Yani bir çeşit finansal falcılık ama matematiksel temellere dayalı. İkinci yöntem ne?
İkincisi ise Piyasa çarpanları analizi. Bu daha karşılaştırmalı bir yaklaşım, şirketi yurt dışında faaliyet gösteren ve halka açık olan benzer şirketlerle karşılaştırarak bir değer biçiyorlar.
Bir dakika, burada durmak istiyorum. Rapor bu karşılaştırılan şirketlere örnek veriyor mu ve bu ne kadar sağlıklı bir karşılaştırma? Sonuçta Türkiye'de faaliyet gösteren bir şirketle global bir devi yan yana koymak, elma ile armudu karşılaştırmak gibi olmaz mı?
Çok yerinde bir soru. Evet, raporda Amerika merkezli Arrow Electronics ve Avnet gibi sektör devlerinin isimleri geçiyor.
Bunlar milyarlarca dolarlık şirketler.
Kesinlikle. Değerleme yapılırken tabii ki bu şirketlerin büyüklükleri, faaliyet gösterdikleri pazarlar gibi faktörler göz önünde bulundurularak ayarlamalar yapılıyor. Ancak eleştirin haklı. Farklı ekonomik koşullara sahip şirketleri karşılaştırmak her zaman riskler barındırır. O zaman tek bir yönteme bağlı kalmıyorlar sanırım. Aynen. Bu yüzden zaten tek bir yönteme değil, bu iki yöntemin ortalamasına bakılarak bir sonuca varılıyor. Bu riski dağıtmak için yapılan bir dengeleme çabası.
Yani değerlemeyi hem kendi potansiyellerine hem de küresel rakiplerine bakarak yapmışlar, bu mantıklı. Ama asıl hikaye toplanacak o 836 milyon liranın nereye gideceği. Bu para şirketi gerçekten dönüştürebilecek mi yoksa sadece bilançoyu mu rahatlatacak? Fon kullanım raporu bu konuda bize ne anlatıyor?
İşte bu, halka arzın ruhunu ortaya koyan kısım. Fon kullanım raporu paranın nereye harcanacağını dört ana başlıkta toplamış. Ve en büyük pay %40 ile teknoloji yatırımları ve Ar-Ge'ye ayrılmış.
Bir dakika, %40 mı? Bu çok ciddi bir oran.
Evet.
Beyin gücüne ve yenilik kapasitesine yatırım için ayrılıyor. Bu şirketin biz artık sadece distribütör değiliz, oyun kurucu olmak istiyoruz deme şekli galiba.
Kesinlikle. Raporun altını çizdiği de bu zaten. Hatta bu başlığın altını da doldurmuşlar. Entegre devre tasarımı, yapay zeka, e-mobilite ve güç elektroniği gibi doğrudan geleceğin teknolojilerine harcanacak.
Bunlar hem çok sermaye yoğun hem de yüksek katma değerli alanlar. Bu şirketin bir evrim geçirme niyetini çok net ortaya koyuyor.
Peki, ikinci en büyük pay nereye gidiyor? Geri kalan %60 nasıl dağılıyor?
İkinci büyük pay %30 ile işletme sermayesine ayrılmış. Bu ilk başta kulağa biraz sıkıcı gelebilir ama aslında çok kritik. Aslında bu şirketin kan dolaşımı gibi bir şey değil mi? Yani bu %30'luk pay şirketin daha hızlı koşmaya hazırlanırken nefesinin kesilmemesini, büyüme sancıları çekerken operasyonlarının aksamamasını sağlayacak olan yakıt.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. Daha fazla stok tutabilmek, yeni projelere daha rahat başlayabilmek, operasyonel gücü arttırmak anlamına geliyor.
Genellikle şirketler büyük bir atılıma hazırlanırken işletme sermayelerini güçlendirirler. Bu da bir büyüme hazırlığı olarak okunabilir.
Tamamdır. %40 Ar-Ge, %30 operasyonel güç, geriye %30 kaldı. O nasıl paylaşılmış?
Kalan %30 da eşit olarak ikiye bölünmüş, %15'i bölgesel pazarlama ve lojistik faaliyetlerine ayrılmış.
Yani yeni pazarlara açılma hedefi mi var?
Aynen. Rapor, bu payın şirketin satış ve dağıtım ağını özellikle de yurt dışında genişletme hedefine işaret ettiğini söylüyor. Yani ürettiğimiz teknolojiyi sadece Türkiye'de değil, yeni pazarlarda da satmak istiyoruz diyorlar. Geriye kalan son %15 ise mevcut finansal borçların ödenmesinde kullanılacak.
Yani kısacası biraz borç ödeyelim de defterler temiz görünsün, mali yapımız sağlamlaşsın diyorlar. Bu da şirketin bilançosunu güçlendirmeye yönelik bir adım.
Kesinlikle. O zaman tablo netleşiyor. Paranın aslan payı geleceğe, geri kalanı ise büyümeyi desteklemeye, yeni pazarlara açılmaya ve mali yapıyı güçlendirmeye ayrılmış.
Aynen öyle. Plan kağıt üzerinde çok net bir strateji ortaya koyuyor. Geçmişin borçlarını temizle, bugünün operasyonlarını güçlendir ve geleceğin teknolojisine yatırım yap. Peki, en kritik soruya geldik. Tüm bu planlar, bu vizyon, içinde bulundukları pazarla ne kadar uyumlu? Yani rüzgar doğru yönden mi esiyor? Şirketin faaliyet gösterdiği sektörlerin geleceği hakkında raporlarda somut bir öngörü var mı?
Bu çok önemli bir soru ve evet, değerleme raporu bu konuda bize bazı ipuçları veriyor. Özellikle şirketin kendi hazırladığı net satış tahminlerini içeren bir tablo var, tablo 23.
Ne diyor o tablo?
Bu tablo, şirketin hangi sektörlerde ne kadar büyüme beklediğine dair net bir fikir veriyor. Mesela şirketin en iddialı olduğu alanlardan biri olan uzay, havacılık ve savunma sanayi sektöründeki satışlarının 2024'ten 2030'a kadar iki kattan fazla artması öngörülüyor.
İki kattan fazla artış. Bu çok iddialı bir büyüme hedefi, değil mi? Raporlar bu büyümenin arkasındaki itici gücün ne olduğunu belirtiyor mu? Mesela yeni projeler mi? Hani sadece bir temenniden mi ibaret?
Rapor bu detaya girmiyor ama satır aralarını okuduğumuzda Türkiye'nin bu alandaki genel stratejik hedefleriyle paralel bir beklenti olduğunu anlıyoruz. Şirket, ülkenin bu alandaki büyümesinden en büyük paylardan birini alacağını varsayıyor.
Anladım. Buradaki risk ne peki?
Buradaki asıl risk, bu büyük savunma sanayi projelerinin ne kadarının ve ne zaman hayata geçeceği. Bu projeler genellikle uzun solukludur ve politik gelişmelere oldukça duyarlıdır. Yani bu bir varsayım ama temelsiz bir varsayım değil.
Anladım. Yani pazarın büyüyeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Şirket de o pastadan en büyük dilimlerden birini ben alırım diyor. Peki ya diğer popüler alan e-mobilite?
Orada da benzer bir durum mu var?
Evet, orada da verilerle desteklenmiş bir strateji görüyoruz. Raporda bir başka ilginç tablo daha var. Tablo 24. Bu tablo, Türkiye'deki elektrikli araç sayısının geleceğine yönelik 3 farklı senaryo sunuyor. Düşük, orta ve yüksek. En mütevazi senaryoda bile pazarın katlanarak büyümesi bekleniyor.
Bu da şirketin e-mobilite alanına neden bu kadar yatırım yaptığını doğrudan destekleyen bir veri o zaman.
Kesinlikle. Pazarın kendisi büyürken şirket de bu büyümeden pay almak için şimdiden pozisyon alıyor.
Peki tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Yani büyük resme baktığımızda ne anlamalıyız buradan?
Büyük resim şu: şirketin stratejisi küresel ve yerel olarak büyümesi beklenen teknoloji trendleriyle neredeyse birebir örtüşüyor. Rüzgarı arkasına alabileceği sektörlere yelken açmayı planlıyor. Yani kağıt üzerinde planlar ve pazar beklentileri uyumlu. Aynen, kağıt üzerinde güçlü bir uyum var. Ancak tabii ki her planda olduğu gibi başarının anahtarı uygulama ve zamanlama olacak. Bu piyasa öngörülerinin ne kadarının ne sürede gerçekleşeceği ve şirketin bu süreçte rakiplerine karşı ne kadar çevik olabileceği hikayenin geri kalanını yazacak.
Harika bir çerçeve çizdin. Toparlayacak olursak karşımızda elektronik bileşenler alanında neredeyse 40 yıllık bir geçmişe sahip, köklü ve mühendislik odaklı bir teknoloji firması var.
Evet.
Şirket, büyümesini finanse etmek ve en önemlisi kendi teknoloji üretim yeteneğini artırmak amacıyla hisselerinin yaklaşık %22'sine halka arz ediyor.
Ve bu arzdan elde edilecek fonun aslan payı da belgelerde açıkça belirtildiği üzere yapay zeka ve e-mobilite gibi geleceğin alanlarındaki Ar-Ge çalışmalarına ayrılmış durumda.
Burada asıl dikkat çeken nokta galiba bir dönüşüm hikayesi potansiyeli.
Kesinlikle. Belgeleri okuduğunuzda şunu net görüyorsunuz. Şirketin uzun yıllardır sürdürdüğü başarılı distribütörlük modelinden artık kendi teknolojisini, kendi entegre devresini, kendi fikri mülkiyetini üreten bir yapıya evrilme niyeti açıkça ortaya koyuluyor.
Bu sadece bir finansman operasyonu değil, aynı zamanda şirketin geleceğine dair iddialı bir strateji ve vizyon beyanı.
Kesinlikle. Sunduğum belgeleri ışığında şirket, geleneksel iş modelinin ötesine geçerek bir inovasyon lideri olma üzerine net bir bahis oynuyor. Şimdi sizin üzerinde düşüneceğiniz soru şu: yıllardır belli bir alanda başarıyı yakalamış, kurallarını bildiği bir oyunu iyi oynayan bir şirket, kuralları sürekli değişen yeni nesil teknolojiler arenasında sadece bir oyuncu olmaktan çıkıp bizzat oyunu kuran bir güce dönüşme yolculuğunda ne kadar başarılı olabilir?